Lev Tolstoy. Kulübe ve Saray. Günlerden bir gün bir kral kendine saray inşa ettirdi. Sarayın önüne de bahçe yaptırdı. Bahçenin girişinde eski bir kulübe vardı. Fakir bir adam yaşıyordu orada. Bahçenin görüntüsünü bozduğu için kral bu kulübeyi yıkmak istiyordu. Kulübeyi satın alması için fakir adamın yanına bir hizmetçisini gönderdi. Hizmetçi adamın yanına gelerek, "Çok şanslı bir adamsın. Kral senin değersiz kulübeni satın almak istiyor. Sana tam yüz altın verecek," dedi. Adam, "Ben evimi yüz altına satmam," diye karşılık verdi. Hizmetçi, "O zaman kral sana iki yüz altın verir," deyince kulübenin sahibi sinirlendi ve "Değil iki yüz altın, bin altın da verseniz satmam. Benim dedem, babam bu kulübede yaşadılar ve burada öldüler. Allah izin verirse ben de bu kulübede yaşayacağım. Yaşlanacağım ve son nefesimi burada vereceğim," dedi. Çaresiz hizmetçi kralın yanına gitti. Adamın inat ettiğini, kulübeyi satmak istemediğini söyledi ve "Kralım, siz bu kulübeyi bedavaya alıp yıkabilirsiniz. Neden bu adamla uğraşıyorsunuz ki?" dedi. Kral kısaca, "Hayır, böyle olmasını istemiyorum," demekle yetindi. Israrcı hizmetçi devam etti. "Efendim, nasıl olacak peki? Yıpranmış, eski bir kulübe sarayın karşısında hiç durur mu? Kim baksa saraya, ne güzel bir saray ama kulübe görüntüsünü bozuyor der. Kralın parası yok muymuş da şu kulübeyi alamamış diye düşünürler." Bunun üzerine kral şöyle dedi. "Hayır, kim saraya baksa kralın parası çokmuş ki böyle güzel saray yaptırmış der. Sonra bu harabe kulübeyi görünce de kralda adalet ve doğruluk varmış ki kulübeyi yıkmamış diye düşünür."